Kim Gitsin ikinci etabıyla devam ediyor. İpucu etabı başlıyor. Takım olmaya alıştık. Hissediyorum onu.
Evet.
İpucu etabında her biriniz on bin lira kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi herkes tek tek oynayacak. Hamza ile başlayacağız. Ekranda kategorileri dönecek. Butonuna basacak ve kategorisi belli olacak. Sonra bulmasını isteyeceğimiz kelimeler dönmeye başlayacak. Bir kez daha butona basıp kelimeyi ekranları başındaki sevgili seyirciler ve ben görmüş olacağım. Kendisi göremeyecek. Ben ipuçları vereceğim tabii ki. Size yardımcı olacağım. İlk ipuçları benden. Ama sonra ipucuna ihtiyacınız olursa her biri iki bin liraya mal oluyor. Başarılar diliyorum. Bu yirmi dördü şöyle kırklara falan çıkartalım derim ben.
İnşallah.
Hamza ile başlıyoruz. Son üç bölümün kazananı Hamza için kategoriler dönmeye başlasın. Anatomi. Ama hemşireydin sen değil mi?
Hı, hemşireyim.
Kelimelerin dönüyor. Güzel. İlk ipucu gelsin. Her insanda bir tane bulunur.
Kafatası.
Kafatası. Yanlış. İkinci ipucu gelsin. Kaslı bir yapıya sahiptir.
Mide.
Mide. Kaslı bir yapıya mı sahiptir?
Ya, güçlü e, sindirim yapabilmek adına kaslı epitel dokulardan oluşuyor. Odur diye tahmin ediyorum.
Bunu şimdi bilerek sordum. Açıklama yapacağını bildiğim için. Adam ansiklopedi gibi olduğu için. Alın omuzlara ya. sekiz bin kazandırdı ortak kasaya. otuz iki bin liraya yükseldik. Sevilay, senin kategorilerin dönmeye başlasın. İstediğin zaman basabilirsin. Soslar. Olabilir, olabilir. Mutfaklar nasıl?
İyi.
E yani istediğin zaman butonuna basabilirsin. Soslar.
Olur. Güzel bir ipucuyla neden olmasın? İlk ipucu gelsin. Fermantasyon geçirmiş bir sıvıdır.
Ketçap.
Yanlış. sekiz bin lira değerindeki ikinci ipucun geliyor. Temizlikte doğal dezenfektan olarak kullanılır. Temizlikte de kullanılıyor. Doğal dezenfektan. Hem sos hem doğal dezenfektan. Bence bulacaksın.
Karbonat. Yok, o sos değil.
Karbonat sos mu?
Değil.
altı bin lira değerindeki üçüncü ipucumuz gelsin. Hadi Sevilay.
Temizlikte doğal dezenfektan.
Elma, üzüm ve limondan yapılan türleri vardır. Elma bilmem nesi, üzüm bilmem nesi, limon bilmem nesi. Nesi?
Sirke.
Sirke altı bin Türk lirasını kazandırdı Sevilay. Bravo. Güzel. altı binden aşağı inmiyoruz. sekiz, altı. Güzel.
Darısı başına ya.
Hadi bakalım Enes. Senin kategorilerin dönmeye başlasın. Sebzeler. Bakalım kelimeler ne? İlk ipucu gelsin. Güçlü bir antioksidan kaynağıdır.
Sarımsak.
Sarımsak. Yanlış. sekiz bin lira değerindeki ikinci ipucunu veriyorum. Çiğ olarak da tüketilebilir. Çorbası da sevilir.
Domates.
Yanlış. altı bin lira değerindeki üçüncü ipucun gelsin. Yeşil renkli bir sebzedir. Çorbası da vardır.
Brokoli
Brokoli
çorbası.
altı bin lira kasaya kazandırdı Enes. Bravo. Bravo. İyi gidiyoruz. Oğuzhan, sıra sende.
Evet.
Hadi bakalım kategorilerin dönmeye başlasın. İstediğin zaman durdurabilirsin. İller. Kelimeler ne? İstediğin zaman durdurabilirsin.
Çok güzel. Oo, oh. Şu an kafadan beş tane ipucu sayarım. Senin ilk ipucun gelsin. Asurlular, Urartular, Abbasiler gibi birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Urartulara, Abbasilere, Asurlulara.
Van.
Van. Yanlış. sekiz bin lira değerindeki ikinci ipucun. Hadi güzel bir ipucudu. Hadi güzel bir ipucu daha. İlki de iyiydi. İlki de iyiydi. Güneydoğu Anadolu bölgesindedir. Güneydoğu Anadolu. Doğu Anadolu demiyorum.
Şanlıurfa.
Yanlış. altı bin lira değerindeki üçüncü ipucun. Tarihi surları ve Hevsel bahçeleri UNESCO Dünya Mirası listesindedir. Tarihi surları. Hat, hatta onun neresi?
Diyarbakır. En başta aslında onu diyecektim. Diyarbakır.
Niye demedin?
Kısmet.
altı bin lira ortak kasaya kazandırdın. Müthişsiniz ekip. Müthişsiniz. Kasamız oldu elli bin. Şimdi bu etapın galibi ve bizden ayrılacak olan ikinci misafirimiz kim? Onu öğrenmenin zamanı geldi. Kim gitsin de. Skor tablomuza bakalım. Hamza sekiz bin, Sevilay, Enes, Oğuzhan altışar bin. Hamza lider. dokuz bin lira kazandırmış Oğuzhan, on iki bin lira kazandırmış Enes, dokuz bin lira kazandırmış Sevilay. Kasa elli bin. Hamza, kim gitsin?
Maalesef yine üzülerek söyleyeceğim. Ee, ya gene kasayı koruma adına en düşük olanlardan söyleyeceğim. İki kişi kalıyor. Maalesef Oğuzhan Bey diyeceğim.
Oğuzhan.
Evet.
Oğuzhan buraya kadarmış. Dediğim, her zaman dediğim gibi her yarışmanın bir kuralları var. Seninle vedalaşıyoruz.
Sağlık olsun.
Aileye, sevdiklerine selamlarımızı, sevgilerimizi ilet lütfen.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hoşça kal. Oğuzhan'ın bu etaba kadar kazandırdığı dokuz bin Türk lirasını elli binden bir çıkartalım. kırk bir bin liramız var. Bu oynayacağımız yeni etapta kasayı bayağı doldurabiliriz.